28. dönem Mersin Milletvekillerinin yasama faaliyetlerini incelemeye İYİ Partili Burhanettin Kocamaz'la devam ediyoruz. İYİ Partili vekil Mersin adına hangi çalışmaları yürüttü? Mersin'in hangi sorunlarını dile getirdi? 14 Mayıs seçimlerinde %11,84 oy oranına ulaşan İYİ Parti bir milletvekiliyle mecliste yerini aldı. Seçimler sonucu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Mersin'i temsil edecek İYİ Partili isim Burhanettin Kocamaz oldu. İşte İYİ Partili vekilin yasama faaliyetleri. Burhanettin Kocamaz. 20 yıl süreyle Tarsus Belediye Başkanlığı görevini yürüten Burhanettin Kocamaz bir dönemde Mersin Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptı. Milliyetçi Hareket Partisi'nden ayrılmasının ardından İYİ Parti'de siyasete devam eden Kocamaz 14 Mayıs'ta Mersin Milletvekili seçildi. Kocamaz'ın yasama faaliyetleri içerisinde imzacısı olduğu iki adet kanun teklifi bulunuyor. Bu iki teklifi Avukatlık Kanunu'nda değişiklik ve Vergi Kanunu değişiklikleri oluşturuyor. Kocamaz'ın 99 adet yazılı soru önergesi mevcut. Bu önergelerin içeriğinde kapatılan Tarsus Devlet Hastanesi'nin açılması, Tarsus'a spor salonu yapılması, yolsuzlukların araştırılması, Mersin'e konteyner limanı kurulması, tıbbi malzeme eksikliği sorunları, Mersin'de TOKİ inşaatları, Erdemli-Silifke otoyol sorunu gibi konular yer alıyor. Kocamaz'ın genel görüşme ya da meclis soruşturma önergeleri bulunmazken 25 adet meclis araştırma önergesi var. Bu önergelerde öğrencilerin yurt sorunu, kamyoncuların yaşadığı sorunlar, Mersinli çiftçilerin sorunları, Tarsus'un çevre sorunları gibi konular başı çekiyor. Kocamaz'ın ilk imzacısı olduğu bu araştırma önergeleri haricinde hazırlanan 200'den fazla araştırma önergesinde de imzası bulunuyor. Mersinlilerin sorunlarının aktif olarak meclise taşınması takdir topluyor. Kent sakinleri özellikle geçim derdiyle ilgili sorunların mecliste daha fazla konuşulmasını istiyor.